Merhaba çocuklar tekrar. beşinci ünitenin son kısmı olan zaman ölçme birimlerindeyiz. Önce zaman ölçme birimlerini bir hatırlayalım tekrardan. Günlük hayatımızda da çokça kullandığımız zaman ölçü birimleri en küçükten en büyüğe doğru şöyle sıralayabiliriz bunları. Önce saniyeden başlayalım. Saniyeden de daha küçük bir birim var. Duymuşsunuzdur salise şeklinde. Bunu çok günlük hayatta kullanmıyoruz. Spor müsabakalarında işte saniyeden daha az farklar oluştuğunda bunları ölçmek için kullanıyoruz. Saniye kullandığımız şimdilik en küçük zaman ölçüsü birimidir. Şimdi altmış saniye eşittir bir dakika diyebiliyoruz biz zaten. Eğer saniye biriminden altmış tanesi bir araya gelirse bir dakikayı oluşturur. Dakika saniyenin altmış katıdır diyebiliriz. Yani altmış saniye bir dakika eder. Bunun gibi yine altmış dakikada yine bir araya geldiğinde bu da bir saati oluşturmuş oluyor. Saat dakikanın altmış katıdır. Yani altmış dakikada bir saat eder. Benzer şekilde de yirmi dört saat e, neye eşit olacak? Bir güne eşit olacak. Burada bizim gördüğümüz e, saniyeden güne kadar işte en küçükten en büyük zaman ölçü birimleri bu sayfadaki bunlar. E, saniyeden dakikaya, dakikadan da saate altmış kat olarak, daha sonra saatten güne yirmi dört kat olarak devam ediyor. Burada şöyle bir kısa yol da çizebiliriz. Saniyeden doğrudan saate geçmek istiyorsak şöyle bir eşitliğimiz var. bir saat üç bin altı yüz saniye. Bu üç bin altı yüz saniye nereden geliyor? İşte saati dakikaya çevirmek için önce altmış ile çarpıyoruz. Sonra dakikayı saniyeye çevirmek için tekrar altmış ile çarpıyoruz. Yani iki kere üst üste altmış ile çarpmak demek aslında üç bin altı yüz ile çarpmak demektir. Şimdi günden devam edelim. Biraz daha büyük zaman ölçülerine e, bakalım şimdi. Gün yirmi dört saatlik zaman ölçüsü birimidir. Zaten öyle demiştik. Şimdi e, gün birimlerinden yedi tanesi, yani yedi gün bir haftaya eşit oluyor. yedi güne biz bir hafta diyoruz. Benzer şekilde e, otuz güne e, bir ay diyoruz. Ve devamında da üç yüz altmış beş güne bir yıl diyoruz. Evet, bunlar da bizim daha büyük zaman ölçü birimlerimiz. Ay otuz günlük zaman ölçüsü birimidir demiştik şurada. Ee, buradan devam edecek olursak, biraz daha büyütürsek on iki ay, on iki tane ay birimi bir yıl olmuş oluyor. Yani yıl on iki aylık zaman ölçüsü birimidir. Aynı zamanda yıl yine elli iki haftadan oluşur ve yıl üç yüz altmış beş gündür. Son olarak artık en büyük zaman ölçüsü birimimiz yüz yıla, buna kısaca bir yüzyıl veya asır diyebiliriz.
Şimdi bu ölçü birimleriyle alakalı dönüşüm örneklerimizi yapalım. Burada üç dakika, beş saat, üç saat, yüz yirmi saniye, yüz seksen dakika ve yedi bin iki yüz saniyeyi karşısındaki birimlerine dönüştürelim. Şimdi dakikayı saniyeye dönüştürmek için ne yapacağız? altmış ile çarpacağız. Burada üç dakika diye vermiş bize. üç ile altmışı çarparsak yüz seksen saniye eder. beş saat kaç dakikadır diye soruyor. Yine bir saat altmış dakika olduğundan beş ile altmışı çarpıyoruz. üç yüz dakika buluyoruz. üç saat kaç saniyedir? Burada yine bir kısa yöntemimiz vardı. üç bin altı yüzdü. bir saat üç bin altı yüz saniyeydi. O zaman üç ile üç bin altı yüzü çarparsak on bin sekiz yüz saniye diyebiliriz. Burada istersek önce saatten dakikaya, sonra da dakikadan saniyeye de geçebilirsiniz. Yine yüz yirmi saniye kaç dakika diye sorduğunda bu defa bir dakika altmış saniye olduğundan yüz yirmi saniyeyi altmışa bölersek iki dakika olarak bunu buluruz. yüz seksen dakika kaç saattir diye soruyordu. Yine bir saatte altmış dakika vardır. yüz sekseni altmışa bölersek üç saat buluyoruz. Yine saniyeyi saate dönüştürmek için de üç bin altı yüze bölmemiz gerekiyor. yedi bin iki yüzü üç bin altı yüze böldüğümüzde iki saat olarak bunu buluyoruz. Yine benzer dönüşümleri bu defa daha büyük birimlerden yapalım. Gün, hafta, yıl olarak. Bunları karşısındaki birimlere dönüştürmek için üç gün kaç saattir diyor. İşte bir günde yirmi dört saat varsa o zaman üç ile yirmi dördü çarparsak yetmiş iki saat buluruz. beş haftada kaç gün vardı? Yine bir haftada yedi gün vardı. O zaman beş ile yediyi çarptık, otuz beş gün. üç yıl kaç aydan oluşur? üç ile on ikiyi çarptık, otuz altı aydan oluşur. Bu defa yüz yirmi gün kaç aydır? İşte bir ayda otuz gün olduğundan bazı aylar daha fazla, bazıları daha az geç, çekebilir çocuklar ama biz bunu hesaplamalarımızda her zaman otuz gün olarak alıyoruz. yüz yirmiyi otuza bölersek dört ay olarak bulduk. iki yüz sekiz hafta kaç yıldır? Yine bir hafta, pardon bir yıl elli iki hafta olduğundan iki yüz sekizi elli ikiye bölersek dört yıl olarak bunu buluruz. Farklı az öncekiler tam dönüşümlerdi. Şimdi tam yoksa eğer, tam çıkmıyorsa üç yüz yetmiş beş dakika örneğin kaç saat diye sorduğunda biz bu defa yine bir saatte altmış dakika olduğundan üç yüz yetmiş beşi altmışa klasik şekilde böleceğiz. Buradan altı bulduk sonucu. altı saat yapıyor. Geriye kalan on beş dakikada arta kalan dakikası olmuş olacak. Benzer şekilde doksan altı gün kaç hafta kaç gün diye soruyorsa doksan altı tam olarak yediye bölünmüyor. Bölünseydi tam işte o kadar hafta var diyecektik. Biz yine doksan altıyı yediye böleceğiz. Buradan işte cevabımız on üç. on üç hafta, geriye kalan da beş gün oluyor. Şimdi de e, bu e, zaman ölçüsü birimleriyle toplama çıkarma işlemlerine bakalım. E, verilen ilk işlemimiz on sekiz saat otuz dokuz dakikadan beş saat kırk üç dakikayı çıkarmak. Burada biz küçük birimleri sağa yazıyoruz, büyük birimleri sol tarafa yazıyoruz.
İlk yapacağımız şey burada dakikaları birbirinden çıkarmakta ama otuz dokuz dakikadan kırk üç dakika çıkmaz. Bunun için ne yapmamız lazım? Doğal sayılardaki çıkarma işlemi gibi düşünüp sol taraftan bir tane elde alacağız. Ama buradan elde alırken saat biriminden elde alacağız. Diğer tarafa bunu dakika olarak götürmemiz lazım. Bir tane saat alıyoruz. Öbür tarafa altmış dakika olarak götürmüş olacağız. Bu durumda buradan bir saat eksilecek. Yani on yedi saat kalacak. Buraya da altmış dakika eklenecek. altmış ile otuz dokuzu toplarsak doksan dokuz dakika olacak. Yani yukarıdaki ifade on yedi saat doksan dokuz dakika olacak şimdilik. Biz bundan beş saat kırk üç dakikayı çıkaracağız. doksan dokuzdan artık kırk üçü çıkartabiliriz. Burada da on yediden beş çıkardığımızda sonuç on iki saat elli altı dakika olur. Şimdi bir tane toplama yapalım. Yine en küçük birim en sağa, daha sonraki büyük birimler sola doğru yazılacak. Toplama yapıyoruz. Toplama işlemini e, dümdüz aşağı doğru bunları toplayarak yapabiliriz. on sekiz günde yirmi sekiz gün toplamada herhangi bir sıkıntı yok. Elde almamıza da gerek yok. Hepsini yazdık bu şekilde. on sekiz, yirmi sekiz, kırk altı gün, dokuz ay, beş ay, on dört ay, üç yıl, bir yıl, dört yıl. Ama bu sonucumuz değil. Çünkü kırk altı gün otuz günden fazladır. Yine on dört ay on iki aydan fazladır. Bunların içinde yan taraftaki zaman ölçü birimlerinden var. Bunun için esas cevabı bulmak için önce şu dört yıl on dört ay kırk altı günü şuraya bir yazalım tekrar. Şimdi kırk altı gün burada otuz gün bir ay ettiği için kırk altı günün içinden otuz günü çıkartıp sol taraftaki ay kısmına vereceğiz. Buradan bir ay ekleniyor, yani on dört ay on beş ay oluyor. Buradan da otuz gün eksiliyor. on altı gün kalıyor. Yani buraya on altı gün, buraya da on beş ay yazılacak. Burası hala dört yıl. Oraya işlem yapmadık henüz. Gün kısmını bulmuş olduk böylece. Yalnız hala burası on beş ay yazıyor. Bildiğimiz gibi on iki ay bir yıl eder. O yüzden buradaki on beş ayın içinden on iki ayı sol taraftaki yıl kısmına veriyoruz. bir yıl olarak veriyoruz. Buradan on beş aydan on iki ay çıktı. üç tane ay kaldı. Buraya da bir yıl eklendi. Sonuçta beş yıl, üç ay ve on altı gün olarak işlemin sonucunu buluyoruz.